Öncelikle şunu belirtelim ki kaza ve kefaret orucu hariç ister Ramazan orucu ister nafile oruç olsun diğer bütün oruçlarda zeval vaktine kadar niyet edilebilir. Zeval vakti güneşin tam tepede olduğu vakte denir. Yani şu an içinde bulunduğumuz günlerde saat öğlen on ikiye kadar olan vakittir. Ancak kişinin o saate kadar bir şey yememiş olması lazımdır. Kaza ve kefaret orucunda ise imsak vaktine kadar niyet edilmesi gerekmektedir. Kişi oruçlu olduğunu unutarak ne kadar yerse yesin ya da içsin veyahut cinsel ilişkiye girmiş olsun orucu bozulmaz. İstemeden kusan kimse ağız dolusu kadar dahi kusmuş olsa orucu bozulmaz. Kişi birleşme haricinde cinsi münasebette bulunup boşalırsa ona yalnızca kaza gerekir, kefaret gerekmez. Uyuyup da ihtilam olan kimsenin orucu bozulmaz. Kişi eşini oruçluyken öpebilir ancak işin sonunun ilişkiye gitmeyeceği konusunda eminse. Aksi takdirde öpmesi mekruh olur. Eşini öptüğü ve ona dokunduğu için boşalan kimse orucunu kaza etmesi gerekir. Ramazan orucu dışında bozulan oruçlarda velev ki bilerek bozmuş olsun kefaret gerekmez. Makatından ilaç alan, burnundan ilaç akıtan, kulağına damla damlatan, karnını veya başını yahut vücudunun herhangi bir bölgesini vücudun içerisine ilaç ulaşacak derecede tedavi eden kişilerin oruçları Ebu Hanife'ye göre bozulur. Ancak İmameyn'e göre yani İmam-ı Ebu Muhammed ve İmam-ı Ebu Yusuf'a göre bozulmaz. Yutmadan ağzıyla bir yiyeceği tadan kişinin orucu bozulmaz. Ancak böyle bir şey yapmak mekruhtur. Tükürükle birlikte içeriye gitmeyen türde sakız çiğnemek kişinin orucunu bozmasa da mekruhtur. Kendisine bir zarar vermeyecekse yolcunun oruç tutması daha faziletlidir. Şayet tutmayıp sonradan kaza etse bu da caiz olur. Hamile kadın ile süt emziren kadın çocukları adına endişe duyarsa oruç tutmayabilir. Bu kişiler daha sonra tutmadıkları oruçları kaza ederler. Ramazan ayında bayılan kişi baygın olduğu gün hariç diğer baygın olduğu günleri kaza eder. Ramazan ayı içerisinde hayız olan kadın orucunu bozar ve o günü de diğer günlerle birlikte daha sonra kaza eder. İmsak çıkmadı zannederek yemeğe devam eden kişi ya da akşam ezanı okundu zannederek orucunu erken açan kişi o günü kaza eder ancak kendisine kefaret gerekmez.